Arkadaşlar hepinize merhaba. Videoma hoş geldiniz. İnşallah bugün dereceli de kazanırız çünkü tam olarak bir lose streak içerisindeyiz. Şöyle gösterecek olursam yani artık kazanalım. Let's go. Good job team.
Anlamışlardır herhalde.
Kusurlular. Bu, bu sözün devamı böyle değil miydi? Anlamışlardır herhalde. Kusurlular, vasatlar. Ama demiyor artık.
Spike ortada düştü.
Nerede? Sen salak mısın ya? Gerizekalı armorumu kırdın. İnanamıyorum. Map'e bakıyordum var ya. Ödüm koptu doğrusu.
Spike yerleştirildi.
Huh. Böyle de gönlü zengin, cömert insanlar olur. Ya.
Two seconds later.
Ya ben takımın şeyi değilim ya. Sen al. Zenginlik yemin ederim başa bela.
Spike C'de bir düşman kaldı.
Kanka ya neredesin ya? Ah!
Bir düşman kaldı.
Oha. Adam da kötü değil. Arkası dönük adam vurulmaz işte.
Rüyalar Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Yes be. Geri zekalı reis. İki oldu.
Oh my god. One more double. Ç. G G. Yeah. Bakalım kaç verecek. Mroxsi M V P of course. Ne alıyorsun?
Seyirci ben oynayayım istiyorsan.
No.
D J M J takıl.
Cypher al ya sen. Yaparsın Cypher.
Ben niye sürekli kadınlar tarafından manipüle ediliyorum ya?
Manipüle edilmek mi ya? Tavsiye vermek.
Allah Allah.
Oyun oynuyoruz farkındaysan. Bir de Allah aşkına hangi kadınlar <laughs> tarafından manipüle ediliyor?
yüz otuz, yüz otuz Clove kulede.
Tamam.
Kuledeydi kuledeydi.
Bekle canı geçsin.
Kulede, kulede yüz otuz.
Biraz bekle, C C'si geçsin oyna.
Hızlı çık.
Ah.
Ah kanka vuramadım.
Be. Bom. Solda lan. Oğlum nasıl ölmedi lan? Solda solda.
Düşman kaldı.
Köşede.
yüz seksen bir.
Kovala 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 basacak ha.
Basmaz ya. O nasıl ölmez? Öl artık kanka.
Sikeyim.
Kalan son oyuncu. Düşman kaldı.
At kendine canı kankam.
Aldın ya. Var vaktim var ya.
Gitmedi var ya.
Son otuz saniye.
Ya git. Jet, jet dinkli.
Kanka B'den iki vurdum.
Onu vurun da. Silah topla kanka. Silah topla.
Silah yok ki baştan.
Deme daha ona.
Bırak gelsin kanka, bırak gelsin.
Gönderin gelsin.
Kur sen. Headshot yedi kanka o.
İki kere hem de. iki kere.
seksen, seksen, seksen Tejo.
Kanka hız yardım et.
Geldim geldim.
Deme Cypher vuracak.
Kapalı kal, kapalı kal, kapalı kal.
Kalan son oyuncu.
Kapalıda.
Tam da round'un ortasına oturup smoke attı cidden ya. Ultili haliyle.
Ulti var, gelsenize A yapalım bir daha.
Ya oğlum bu ne amına koyayım, kapıdan yürü.
Defol.
Pikleseniz aga kurban olayım ya.
Var mı oğlum, mal mısın ya? Hemen altındalar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, N T kanka. Öyle kötü ölüyorum ki her seferinde. Ya şunlar önden giriyor.
Ulti
Ben nasıl ölüyorum anlamıyorum ya.
Pikle agam pikle, adam ultisini aç.
Pik pik pik.
Yan var mı?
Kaldır kaldır solundayım, kaldır solundayım, kaldır kaldır, at son el zaten. At at gitsin.
Bu çocuğu döveceğim.
Tamam.
Oy! <laughs> Yalancı.
Hadi lan oradan oynadım.
Lan yürü git.
<laughs>
Saniye yetişmez kanka, basın. O da burada kuleye çıkmıştır muhtemelen. Kuleye çıkmıştır muhtemelen. Çek duvarı çek.
Oğlum basın.
Son on saniye.
Kur sen kur.
Dur bakalım. yüz yirmi. Yalan attım. Helal be.
Tamam.
Ateş, <laughs> ateşe barutla.
Kanka oyunun içinde bağırıp duruyor ama yani o da fark etti bence.
Bir vurdum bir daha. Hatta iki daha.
Tamam.
Güzel.
Geliyorum. Geliyorum, bekle. Bekle.
Çanak manak vardı. Vuramadı.
Ananı s-
Eyvah eyvah.
Çok kötü yerden kurdum.
Ee,
Sen de gösterme. Gösterme sen.
Kanka nasıl göstermeyeyim?
Ya.
olabildiğince geç vur soldakinin. Ultisi var çünkü. Aynen.
Ya hayır ya. Tüh ya. Çok yakındı.
Ben geliyorum.